He? Ben bineyim yanına da.
Biz üç arkadaş işe gidip geliyoruz. Koronavirüs tedbirleri amacıyla aracımızı üçe böldük. Kimse birbirine temas etmeden bu şekilde gereken bütün hijyen önlemlerini alarak işimize gidip geliyoruz. Dezenfekte ilacımızla her yeri dezenfekte ediyoruz ve kimsenin birbirine temas etmesini ne izin vermiyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde kimse birbirine temas etmeden işimize gidip geliyoruz. Bu da diğer aracımız. Bu arayı yine kendi imkanlarımızla böldük. Şoförle temas etmeden diğer arkadaşlar da biri öne, diğeri de en arkaya olacak şekilde oturup işimize gidip geliyoruz. Çıkarıyor mu maskemi?